Merhaba arkadaşlar. Yine elektrik akımının manyetik etkileriyle devam ediyoruz. Üzerinden akım geçen çember telin merkezinde oluşan manyetik alanla ilgili konuşacağız. Üzerinden akım geçen çember tel çevresinde bir manyetik alan oluşur. Çember telin merkezinde oluşan manyetik alan şiddetini B eşittir mu0 I bölü 2R'den hesaplıyoruz. Mu0 bölü 4 pi K olduğu için biz direkt K cinsinden hesaplayalım. Sorularda da bize bu şekilde çıkıyor. Manyetik alan eşittir K sabitimiz çarpı 2 pi I bölü R. Hatırlarsanız düz teldeki manyetik alana K çarpı 2I bölü D demiştik. Sadece ne değişti bakın. Çember olduğu için D yerine yarıçap geldi ve çember olduğu için bir açı taradığı için pi geldi. Onun dışında bu formülde çok bir değişiklik yok. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir bilgi var fakat sınavda bu kadar detay sormuyorlar gençler. Yani şunu ezberlemenize gerek yok. Çember telin merkezinde oluşan manyetik alanın yönünü de biz sağ el kuralıyla buluyoruz. Sağ elimizin dört parmağını akım yönünde gösteriyoruz bu sefer. Diğer sağ el kuralıyla aynı değil. Bakın düz teldekiyle aynı değil. Orada baş parmağımızı akım yönünde tutuyorduk. Burada sağ elimizin dört parmağı akım yönünü gösterecek şekilde tutulursa dört parmağı dik olarak tuttuğumuz baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. Bakın şu akım yönünde tutulmuş olan dört parmak, bunu dik olarak karşıya doğru açtığımızda o da bize manyetik alanın yönünü gösteriyor. Burada çember tellerin merkezinde oluşan manyetik alanların yönlerini sağ el kuralıyla bulalım demiş. Öncelikle şu akımın yönünde dört parmağınızı tutarsanız merkezden baş parmağınızı yukarı kaldırıyorsunuz. Burada artı Y yönünde bir manyetik alanımız var. İkinci şekil için bakarsak yine akım yönünde dört parmağımı tutuyorum. Baş parmağım aşağıyı gösteriyor. Manyetik alanım bakın şu kırmızıyla aşağı doğru çizilmiş. Burada da yukarıya doğru çizmem gerekiyordu. Artı Y yönünde olacaktı. Manyetik alanım. B var burada. Şimdi alttaki şekil için bakıyorum. Orada da sayfa düzleminden içeriye doğru merkezde bir manyetik alan oluşuyor. Burada da sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan oluşuyor. Diğer şekillere bakıyorum. Şu yönde bir manyetik alanım oluşuyor. Bunda da bunun tam aksi yönünde Şu yönde bir manyetik alanım oluşuyor. Tabi bunlar 3 boyutlu. Bu çizdiğim yönleri birebir şu an size gösteremiyorum. Yüz yüze olsak elimin şeklinden çok daha rahat anlayacaktınız. N tane sarımdan oluşan bir telin merkezindeki manyetik alan şiddetini sorarlarsa K, 2 pi I yine aynı, sadece yanına N ekliyoruz. Bağıntıya bir tek N geliyor. Sarım sayısı geliyor yani. Örnek 53'e bakalım. Üzeri yalıtılmış bir tel çember şeklinde 10 sarımlı olacak şekilde bükülmüştür. Bakın sarım sayısı n'i 10 vermişler. Bu telden 2 amper şiddetinde elektrik akımı geçerken bu akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddeti kaç Newton bölü amper çarpı metredir diyor. K'nın değerini vermiş. P'yi 3 alın demiş. Formülü hatırlıyoruz. K 2 Pi I bölü R'ydi. Sarım sayısı verirse onu da çarpı diye yanına ekliyorduk. Yerlerine koyalım. K'yı 10 üzeri eksi 7 vermişler. Çarpı dedim. 2 çarpı Pi'yi 3 al demiş. Akımımız 2 amper. Yarıçapımız 10 santimetre. Tabii ki bunu metreye çeviriyoruz. 0,1 metre. 0,1 çarpı sarım sayısını da 10 olarak vermişler. Bu işlemi yapınca 1,2 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak manyetik alanı bulacaksınız. Bu soru ÖSYM sormuyor dediğim formülle alakalı. Kısaca böyle üstünden bir göstereyim ama yani bu tarz bir soru beklemiyorum sınavda, şimdiye kadar çıkmadı. Şekildeki gibi bükülmüş iletken telden I şiddetinde elektrik akımı geçmektedir diyor. Bu akımın O noktasında oluşturduğu manyetik alan şiddetini sormuş. K çarpı 2 pi I bölü R zaten bizim genel formülümüz çembersel şeyler için. Burada mesela şu tam 180 derece yapacak şekilde olduğu için 360 bölü 180 bölü 360 yazıyorum. Buradaki de bakın tam 90 derece yapacak şekilde bir parça olduğu için 90 bölü 360 yazıyorum. Yanına çarpı diye bunları ekliyorum. Tek farkı o. Sonra gereken diğer işlemleri tamamlıyoruz. Örnek 55'e bakalım. Aynı düzlemdeki O merkezli 3 tane iletken telden şekildeki yönlerde I2, 6 şiddetinde akımlar geçiyormuş. Yarıçapı R olan telden geçen I akımının O noktasında oluşturduğu manyetik alan B olduğuna göre diyor. Bu üç telden geçen akımın O noktasında oluşturdukları bileşke manyetik alan nedir? Öncelikle şu B dediğini biz bir bulalım. Sadece I akımının oluşturduğu K çarpı 2 pi I bölü O'ya uzaklığı da R.
Bunu B olarak vermiş zaten. Yönüne bakacak olursak dört parmağımızı şu I akımının yönüne tutuyoruz. Baş parmak sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. Bunun yönü sayfa düzleminden içeriye doğru. Şimdi 2i'lik olanı hesaplayacağım. B2 diyeyim buna. K çarpı 2pi 2i bölü 2R. Buradan ikiler sadeleşti. K 2pi i bölü R geldi bu da. Yani bu da büyüklük olarak bir tane B'ye eşit. Şimdi yönünü bulalım. Akım bakın bu sefer bu tarafa doğru, dört parmağımızı o tarafa koyuyoruz. Baş parmak sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. Şimdi de 6i'lik olan için yapıyorum. B3 diyelim ona da. K çarpı 2pi çarpı 6i bölü 3R. Buradan 3 ile 6'yı sadeleştirdim. K çarpı 4pi i bölü R geldi. Yani 2B'ye eşit oldu bu da. Çünkü bir tane K 2pi i bölü R'yi B demiştik. Burada 4 tane ise tam iki katı 2B oldu. Yönünü bulmak istersek akımın yönünde 4 parmağımı tuttum. Baş parmak sayfa düzleminden içeriği gösterdi yine. Şurası çıkıntı fazlalık. Orayı bir silelim. Şimdi bileşkeyi sorduğu için aynı yönlü olanları topluyoruz. Zıt yönlü olanları çıkartıyoruz. B toplam dedim. Bir tane B'miz var. Şu yönde. Bu yönde aynı yönde 2B daha var. Topladık artı 2B diye. 3B yaptı. Bunun yönü onlarla ters olduğu için 1B'yi çıkartıyorum. Eksi B dedim. Buradan cevabımız 2B olarak geldi. Yön olarak da sayfa düzleminden içeriye doğru. Bu soruyu size ödev olarak bırakıyorum. Yine o çıkacağını çok tahmin etmiyorum dediğim formüllü kısımla alakalı. Cevabını da sizle paylaşacağım. Bir uğraşın, anlamazsanız yine WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Sıra geldi üzerinden akım geçen akım makarasının içinde oluşan manyetik alana. İletken bir tel şekildeki gibi sarılırsa selenoid dediğimiz akım makarası ya da bobin dediğimiz cismi elde ediyoruz.
Şekildeki bobinin içinde oluşan düzgün manyetik alanına bakıyoruz. Şimdi de şuradan bir akım giriyor bakın. Üzerine N sarımlı, sarım sayısı da L kadar. Ve şu videoyu izlemenizi istiyorum. Burada daha iyi görülüyor manyetik alan. Böyle bir solenoiddeki manyetik alanı hesaplamak için B eşittir 4K pi I N bölü L. L dediğimiz sarımın uzunluğu, N dediğimiz sarım sayısı. Pi'yi zaten biliyorsunuz. I akım, K'da sabit değer. Bağıntıdaki N sarım sayısıdır dedik. Solenoidin içindeki manyetik alanın yönünü de biz yine sağ el kuralıyla buluyoruz. Şu şekilde bulunuyor. Sağ elde 4 parmak akımın yönünü gösterecek şekilde bobini avuç içimize alırsak, 4 parmağı dik olarak tutulan baş parmağımızda manyetik alanın yönünü gösteriyor bize. Şimdi akımın yönüne 4 parmağını koydun. Şu 4 parmağın olsun. Baş parmağını da bu tarafa doğru açtın. Şöyle 4 parmak. Baş parmağını da bu tarafa doğru açtığında bu manyetik alanın 4 parmağında akımın i'nin yönünü gösteriyor diyebiliriz. İçinde yumuşak demir bulunan bobinden elektrik akımı geçirildiği zaman demir mıknatıslanır. Kısa bir süre üzerindeki akım bitene kadar mıknatıs özelliği gösterir. Biz buna elektromıknatıs adını veriyoruz. Yani bir demir çivi al mesela, üstüne tel sar, teli de bir pile bağla, üzerinden akım geçmesini sağla. Sen o yaptığın şeyle toplu iğneleri çekebilirsin. Elektromıknatıs yapmış oluyorsun basit bir şekilde. Şimdi akımın yönlerini burada göstermiş bakın. Dört parmağınızı akım yönünde verdiğinizde bu şekil için manyetik alanınızın yönüne siz kuzey kutbu diyeceksiniz. Ne ile gösteriliyor? Çünkü north İngilizce'de, south'ta güney olacaktı. Akım yine bu şekilde geliyor ama arkadan tele sarıldığı için bu sefer sağ tarafta kuzey olacak, diğer tarafta güney kutbu olacak elektromıknatısımızın. Örnek 57'ye bakalım. Şekildeki bobinin 20 santim uzunluğundaki sarım sayısı 1000'dir diyor. 20 santimetre ise biz bunu hemen metreye çevirelim. 0,2 metre gelecek. Bobinin içinde oluşan manyetik alanın yönünü ve büyüklüğünü sormuşlar. Formülümüzü yazıyoruz. B eşittir 4 K Pi I sarım sayısı N bölü L. Hepsini tek tek yerine yerleştiriyorum. 4 çarpı K 10 üzeri eksi 7'ymiş, parantez içinde verilmiş.
Pi 3'tü, akım 5 amper, sarım sayısı 1000 bölü uzunluğunu da 0,2 metre diye bulmuştuk zaten, 0,2. Buradan işleme devam ederseniz B'yi 0,03 Newton bölü amper çarpı metre yani Tesla bulacaksınız. Bir de yönü lazım. Akımın geçtiği yöne dört parmağımızı veriyoruz, bobini kavruyoruz. Baş parmağımız bize eksi x yönünü gösteriyor. Eksi x yönündeymiş manyetik alanımız. Bu soru size ödev olsun. Formülde yerine koyup oranlayacaksınız. Yapamazsanız WhatsApp'tan sorabilirsiniz. Manyetik alan içinde üzerinden akım geçen tele etki eden manyetik kuvvete bakacağız şimdi. Üzerinden akım geçen bir tele manyetik alanda kuvvet etki eder. Bu kuvvetin büyüklüğü telden geçen akım şiddetiyle, telin uzunluğuyla ve manyetik alan şiddetiyle doğru orantılı olarak değişir. Buna göre manyetik alan içindeki uzunluğu L olan bir tele etki eden manyetik kuvvetten bahsedecek olursak, manyetik kuvvetimiz F eşittir B çarpı I çarpı L formülüyle bulunuyor. B burada manyetik alan, I telin üzerinden geçen akım, L de manyetik alan içinde telimizin kalan kısmının uzunluğu. L'nin birimi metre, akımın birimi amper. Manyetik alanımız Newton bölü amper çarpı metre alındığında kuvvetimiz de Newton olarak karşımıza gelecek. Manyetik alan ile akım taşıyan tel birbirine dik değilse, manyetik alan ile akım taşıyan tel birbirine dik değilse bu tele etki eden manyetik kuvveti bulmak için yanına açının sinüsünü eklememiz gerekiyor. Sinüs alfayı ekliyoruz. F eşittir B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfa bağıntısıyla bulacağız. L çarpı sinüs alfa OL uzunluğuna eşit olduğu için telin manyetik alan içindeki dik uzunluğuna kuvvet etki eder. Telin OK bileşeni manyetik alana paralel doğrultuda olduğu için bu kısmına manyetik kuvvet etki etmez. Bilgiye bakalım. Buradaki alfa açısı manyetik alan ile tel arasında kalan açı olması gerekiyor. Alfa eğer 90 derece ise kuvvet en büyük değerini alacak. 0 derece ise de manyetik kuvvetimiz de 0 olacak.
Şekildeki KL ve MN tellerine manyetik kuvvet etki etmiyor gençler. Çünkü manyetik alanla bu KL ve MN telleri paralel. Paralel olduğu için manyetik kuvvet etki etmez. Manyetik kuvvetin büyüklüğünü de biz sağ el yönünü de sağ el kuralıyla buluyoruz. Burada sağ elimiz baş parmak akımın yönünü gösterecek. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde tutulduğu zaman avucumuzun içi de manyetik kuvvetin yönünü gösteriyor. Bakın dört parmağımız manyetik alanı, baş parmağımız akımın yönünü, avcumuzun içi de manyetik kuvvetimizin yönünü gösteriyor. Dolayısıyla bu üçü birbirine ne olacak? Dik olacak. B, F ve I birbirine dik olacaktır. Şimdi bu şekillerdeki manyetik kuvvetlerin yönünü bulmamızı istemiş sağ el kuralıyla. Dört parmağımızı manyetik alanımızın B'nin yönüne koyuyoruz birinci şekilde. Akım yukarıya doğru, baş parmağımızı yukarıya koyuyoruz. Avuç içimiz sayfadan içeriği gösteriyor. Demek ki burada birinci şekilde manyetik kuvvetimizin yönü sayfa düzleminden içeriye doğru. Şimdi ikinci şekle geldim. Manyetik alanım yine sağa doğru, dört parmağımı sağa doğru koydum. Bu sefer akımım aşağıya doğru, baş parmağımı aşağı çevirdim. Avuç içim karşıyı sayfa düzleminden dışarıyı gösteriyor. Bu şekil için sayfa düzleminden dışarı yönde bir manyetik kuvvetim var. Bir alttakine geliyorum. Manyetik alanı sayfa düzleminden içeriye çarpıyla göstermişler. Dört parmağımı sayfa düzleminden içeriye koyuyorum. Akımım yukarıya, baş parmağı yukarıya koyuyorum. Avuç içim sol tarafa bakıyor. Manyetik kuvvetim bu tarafa doğru oldu. Eksi x yönünde diyebilirim manyetik kuvvetim için. Yanındaki şekle bakıyorum. Akım yine yukarıya, baş parmak yukarıyı gösterecek. Manyetik alanım sayfa düzleminden dışarıya doğruymuş. Dört parmağım dışarıyı karşıya doğru, bana doğru bakacak. Avcumun içi sağ tarafa bakıyor. Dolayısıyla manyetik kuvvetim sağa doğru bu tarafa oldu. Alttaki şekillere bakacağız şimdi. Manyetik alanım yukarıya doğru, dört parmak yukarıya, akımım sayfa düzleminden içeriyeymiş. Baş parmak içeriye, avuç içim sağ tarafa bakıyor. Birinci şekil için manyetik kuvvetim sağ tarafa doğru. Sonuncu şekle bakıyorum. Manyetik alanım yine yukarıya, dört parmağımı yukarıya verdim. Akım sayfa düzleminden dışarıya, baş parmağımı dışarıya verdim. Avuç içim sol tarafa bakıyor. Manyetik kuvvetimin yönü sol taraf oldu.
Örnek 59'a bakalım. Sayfa düzlemindeki iletken telin bulunduğu düzlemde tele dik doğrultuda B şiddetinde manyetik alan vardır. Telden şekildeki yönde I şiddetinde elektrik akımı geçiyor demiş. Tele etki eden manyetik kuvvetin yönünü sormuş bize. Hemen hatırlıyoruz. Baş parmağımız akımın yönüne konuluyordu. Akım. Dört parmağımız manyetik kuvvetin yönünde konuluyordu. Şu şekilde. Bu manyetik alanımızın yönü, pardon, manyetik alan B. Bir de manyetik kuvvetimiz vardı. O da avuç içimize bakan taraf. Şimdi bu avcumun dışı. Avuç içim bakın sayfadan içeriye doğru bakıyor. Dolayısıyla benim burada manyetik kuvvetim sayfa düzleminden içeriye doğru oldu. Değeri ne kadar diye soracak olurlarsa F eşittir B çarpı I çarpı L'den hesaplıyorduk. Bil formülünden. B'mizin değerini bilmiyoruz. B diye kalsın. Akımımız 2. Telimizin uzunluğu da L. Burada zaten büyüklüğünü sormamış ama sorarsa bu şekilde yerlerine koyabilirsiniz. Yön olarak da sayfa düzleminden içeriye doğru. Örnek 60'a bakalım. Uzunluğu L, üzerinden geçen akım şiddeti I olan KL teli sayfa düzleminde aynı düzlemdeki B manyetik alanı içinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. KO yani A, OL yani B olduğuna göre tele etki eden manyetik kuvvet hangi bağıntıyla hesaplanır diyor. Öncelikle manyetik alanla telin arasında kalan şuradaki açıyı yazmam lazım. Bir saniye. Hemen açıyı göstermeye çalışıyorum. Mouse'da sıkıntı oluyor bazen, kusura bakmayın. Şuradaki açı. Biz bu açıya alfa diyelim. Alfa açısı. Manyetik kuvvetimiz açılı düzenekler için 1 çarpı sinüs alfa idi. Bunu yerine koyuyorum. B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfa. Peki buradan sinüs alfa nedir? Sinüs alfayı bulabiliriz. Karşı bölü hipotenüstür. Alfanın karşısında B var. Hipotenüsünde de I var. Pardon, L var. L uzunluğu var. Sileyim, baştan yazalım şuraya L'yi güzel bir şekilde. Bakın alfanın karşısı B, alfanın hipotenüsü de L uzunluğu. Şöyle. Şimdi formülde yerine koymamız lazım. F eşittir B çarpı I çarpı L çarpı sinüs alfa yerine de B bölü L koyuyorum. Buradan L'ler gidiyor.
B çarpı I çarpı küçük b geldi. Örnek 61 size ödev olsun. Cevabını da açacağım şekillere bakarak yorumlamanız için. Anlamazsanız WhatsApp'tan sorabilirsiniz gençler. Şimdi cevabını paylaşıyorum sizlerle. Şekilleri gösteremediğim için buradan bakmanız için açıyorum. Yüz yüze olsaydık tabii daha kolay olacaktı. Ödev olarak uğraşın. Anlamadığınız, kafanıza takılan bir yer olduğunda WhatsApp'tan bana sorabilirsiniz.